Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle badem modeli yapacağım. Şimdi başlıyorum. Ee, arayol olarak badem modelime bu şekilde bir arayol kullandım. Ee, ilk başta arayolumuzu tamamlayarak başlayalım. Şu an üç tanesini yaptım. Ben bu arayoldan yedi tane yapıyorum. Bu şekilde ipimizin bittiği yerden devam edelim. Burayı yediye tamamlayacağım. Arkadaşlar hemen bir tane zürafa ile başlıyorum. İçine zürafamızın geri dönüyorum. Diğer başına doğru içinden. Buraya üç tane pipirik yapacağız. Tabii küçük pipirikler. bir, üç tane pipirik yaptık. İlk yaptığımız pipiriğin hemen tepesine batıyoruz. Battığımız yere üç tane daha pipirik yapıyoruz. Bu şekilde üçe tamamlıyoruz. Sonra arkadaşlar iki tane zürafa boşluğu bırakıp hemen üçüncüye batıyoruz. İpimizi ayarında vererek bu şekilde elimizle tutarak sıkılıyoruz. Tekrar aynı şekilde hemen yanına bir zürafa yapıyoruz. Yine aynı geriye dönüyoruz zürafamızın içine.
üç pipirik yapıyoruz. En son pipiriğimizin üstüne tekrar dönüyoruz. Yine buraya üç tane pipirik yapıyoruz. Evet, bu ara yolumuz sıralı modellerde de çok güzel oluyor. Benim en çok severek yaptığım bir ara yol. Yine iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Yine bir tane daha yapıyorum. Tekrar sonuncuyu yapacağım arkadaşlar. yedi taneyi yaptık arkadaşlar. Şimdi ara boşluğumuzu yapacağız. on bir tane zürafa çekiyorum ben buraya. on bir tane zürafamızı çektikten sonra tekrar yine zürafa yapıp yine ara yolumuza devam ediyoruz. Bu şekilde.
Bu şekilde ara yolumuzu devam ettirip gidiyoruz. Ee, şimdi ben size orta kısmını yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi baştan dört tane sayarak ilk başta e, bademimizin alt yaprağını yapacağız. bir, iki, üç, dört tane sayıyoruz. Beşinciye batıyoruz. Daha sonra arada bir tane boşluk bırakıp diğer tarafa batıyoruz. Biraz bol bırakmam gerekiyor. Tekrar bu tarafa geliyorum. İki kat ip üzerinden gitmek daha güzel oluyor. Ben o yüzden en başa tekrar ipimi getirip oradan yaprağıma devam ediyorum. Şimdi sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Önce küçük bir pipirikle başlıyoruz. Tepesine battık tekrar. Şimdi aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Sonra tekrar tepesine batıyoruz. Sonra tekrar aşağıya iniyoruz. Bu şekilde dört defa yapmış oluyoruz. Tekrar tepesine çıkıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. En son dördüncüyü yapıyoruz. Tekrar iniyoruz. Aynı sinek kanadından üç tane, iki tane daha yapacağız. Yani üç tane olacak yaprağımız. Bu şekilde hemen yanına bir tane daha yapıyoruz. Hızlıca yapıyorum arkadaşlar.
Yaprağımız burada bitiyor. Bu şekilde katlıyoruz yaprağımızı arkadaşlar. Normal yapıp daha sonra katlıyoruz. Buradaki fazlalık ipimizi de keselim. Şimdi bademimizin yapımına geçelim. Krem tonlarda bir ip kullanıyorum bademim için. Kırmızıya yakışan ipler bu tonlar. Hemen ilk yeşili battığım ilk yerden batıyorum. Arkadaşlar umarım severek, beğenerek izliyorsunuzdur. Hemen yine aradaki boşluk kalıyor. Diğer yeşilin içinden batıyoruz. Bu şekilde. Sonra yine tekrar geri dönüyorum ben. En başına batıyorum. Buraya beş tane pipirik yapacağız. Bu şekilde. bir, iki, ve beşinciyi de battık. Şimdi ipimizi en baştaki zürafaya getiriyoruz. En sonda yaptığımıza değil, en baştaki.
Bakın şu şekilde ip bırakarak, o ipi çok sıkı bırakmayalım çünkü e, dar kalıyor alanları. Bu şekilde bırakırsak tam olacaktır. Şimdi battığımız yere hemen bir tane pipirik yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen yanına zürafa ile devam ediyoruz. Küçük küçük zürafalar atıyoruz. Dört tane zürafamız oldu. Hemen en baştaki zürafaya tekrar geliyoruz. Yine ip atlatıyoruz arada. Bir küçülerek gidecek. Bu yüzden hemen tepedekine batıyoruz. Oraya bir pipirik yapıyoruz. Kenar pipiriklerini yapıyoruz. Hemen yandaki zürafadan devam ediyoruz. Bu sefer üç tane kalacak zürafamız. üç tane zürafamız oldu. Şimdi tekrar geriye dönüyoruz hemen. Aynı işlemi bitene kadar yapıyoruz. Hemen yanına zürafasını batıyoruz. İki tane kaldı bu sıramızda. Tekrar en başa dönüyoruz. Ve bir zürafamız kaldı. Onu yapıyoruz.
Bir zürafamızın da tekrar tepesine geliyoruz. Buraya yine bir pipirik yapıyoruz. Bir tane de tepede kalması için tekrar içine pipirik yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar inerken hemen şu alta bas, batıyoruz. Yine inerken pipirik yapıp gidiyoruz. Yine tekrar bir altına ve sonuncu pipiriğimizi yapıyoruz. İlk bademimizi bitiriyoruz. Hemen alttaki ara boşluğumuzun içine batıyoruz. Ve yanından yine beş tane pipirik yaparak aynı bademden bir tane daha yapacağız. Ben hemen arkada tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinciyi de tamamladım, geldim. Şimdi orta boş yerimize sarı süsümüzü yapacağız. Böyle katlayarak yaparsak daha rahat bir şekilde yaparız. Hemen ipimi düğümlüyorum. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı, bildiriminizi açmayı unutmayın lütfen. Destek olursanız videolarım sürekli devamlı bir şekilde gelecek sizlere.
Evet, üç tane pipirik yaparak ortaya da süsümüzü vermiş oluyoruz. Tabii ki burayı ütüyle daha güzel düzenleriz. Kamera karşısında tam net olmadı. Evet arkadaşlar, badem modelimizi de bitirmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.